Selamünaleyküm değerli dostlar. Herkesin Dua Sanal kanalına inşallah tekrar hoş geldiniz. Yine güzel bir dua ile inşallah hep beraber olacağız. Bugünkü videomuzda Regaip gecesinde yapılması gereken duaları ve bazı ibadetlerin neler olduğunu size bu videoda anlatmaya çalışacağım. Hepinizin malumu bu akşam Regaip gecesi, Regaip Kandili ve Recep ayının e, başladığını bizlere gösteren önemli gecelerden bir tanesi. Şimdi burada alim zatların Efendimizin bazı hadislerine dayanarak bu geceleri en iyi şekilde değerlendirmek için neler yapılmalı, bunları hep beraber inşallah öğrenmeye çalışacağız. Ee, re, biliyorsunuz Recep e, ayındaki ilk cuma gecesi biz Regaip Kandili diyoruz. Dolayısıyla ilk olarak bu geceyi en güzel şekilde değerlendirmek için gündüzünde oruç tutmanın büyük bir faydası, büyük bir sevabı vardır. Yani bazı alimler sadece Perşembe gününün tutulmasını yeterli görmüştü. Bazıları ise hem Perşembe hem de Cuma'yı ikisi beraber bir şekilde tutulmasını e, daha iyi, daha uygun görmüş. Bize eğer mümkünse, eğer elimiz tutuyorsa, yani bu konuda bir sağlık sıkıntımız yoksa iki günde, yani hem Perşembe hem Cuma'yı da oruç bir şekilde geçirmekte inşallah fayda olacaktır. Yine büyük zatlar e, Regaip gecesinden e, önceki Perşembe günde oruç tutup akşam birkaç tane yani lokma yapıp akşam namazında yaptıktan sonra iki rekatta bir selam vermek üzere on iki rekat namaz kılmasında bazı alim zatlar tavsiye etmişlerdir. İnşallah bizler de bugünün gündüzünde ve ondan sonraki gün mümkünse oruç tutmaya gayret gösterelim. Yine başka bir yapacağımız önemli bir e, ibadette varsa kaza namazlarımızın kılınması ve yoksa da Allah rızası için nafile namaz kılınması. Biliyorsunuz namaz Müslüman için en önemli ibadetlerden bir tanesidir ve dolayısıyla namazı kişinin eskiden kalmaması gerekir. Eğer varsa bunları en kısa zamanda kaza etmesi gerekir. Biz inşallah bu güzel e, anların yüz hürmetine inşallah varsa kaza namazımızı kılalım ve bu borçlardan da kurtulmuş olalım. Eğer kazamız yoksa on iki rekatlıkla nafile namazda kılabiliriz. İnşallah bu şekilde Rabbim rızasında kazanmış oluruz. Bu namazı kılarken işte Fatiha'dan sonra üç kere Kadir suresi, üç kere de İhlas suresi okuyarak da bu on iki rekatta inşallah kılmaya çalışalım arkadaşlar. Rabbim inşallah kılacağımız namazlarımızda kabul eylesin. Evet, yine önemli arkadaşlar bir, bir ibadetlerin bir tanesi de tövbe istiğfar etmek. Bizler zaten günahkar insanlarız değil mi? Biliyorsunuz yani bizler her an günah işleyebiliriz. O yüzden böyle önemli geceleri Rabbimin mağfiretinin, affının çok üst seviyede olduğu bu geceleri kaçırmamamız gerekir. Çünkü Rabbim şu anda bizlerden dua bekliyor. Yani dua etsin ki kullarım, ben de onların günahlarını affedeyim diye. Bizler de işte dediğim gibi bu değerli zamanları, fırsatları inşallah değerlendirelim ve bu günlerde de inşallah elimizden geldiği kadar tövbe istiğfar etmeye çalışalım. Yine Müslim'de geçen bir hadise göre Allahu Teala şirke düşmeyenlerin büyük günahları affedeceğini bu gecede müjdelemiştir diye yine Efendimiz arkadaşlar buyuruyor. Yine Efendimizin de günde yüz kere istiğfar ettiğini zaten yine hadislerden de biliyoruz. O yüzden bu önemli. İnşallah bizler de elimizden geldiği kadar tövbe istiğfar etme, özellikle bu gecelerde, bu gecede bunu daha fazla yapmaya inşallah gayret gösterelim. Çünkü Efendimiz'e mesela Miraç'ta ki verilen mucizelerin bir tanesi de Resulullah diyor sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta üç şey verildi. Beş vakit namaz, Bakara suresinin son iki ayeti ve ümmetinden şirke düşmeyenlerin büyük günahlarının affedildiği haberi. Bunlarla biliyorsunuz müjdelenmiştir. İnşallah bizler de e, Rabbimizin rızasını kazanan, işte onun günahlarını affet, affettiği kişilerden olmaya inşallah gayret gösterelim. Yine diğer bir yapılması eftal olan bir davranış Kur'an-ı Kerim okumak. Biliyorsunuz üç aylar değil mi? Kur'an ayı biliyorsunuz. İnşallah bu aylar daha fazla Kur'an okumaya gayret göstermek lazım. Bizler de özellikle Regaib gecesinde işte yine Recep, Şaban ve Ramazan'da tabii aynı şekilde Kur'an-ı Kerim okumamızı biraz daha arttırmamız gerekir. Çünkü Kur'an bizim biliyorsunuz kılavuzumuz. Rabbimiz bize gösterdiği bize bir yoldaş. Dolayısıyla bunu her an hayatımızın her gününe, her dakikasına bunu işlememiz gerekiyor ve Kur'an'dan kesinlikle bir an bile olsun ayrılmamamız gerekiyor. Ve yine Kur'an-ı Kerim'den kim bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı vardır. Her bir iyiliğin karşılığı da on sevaptır diye yine Efendimiz buyuruyor. Ben elif lem mim bir harftir demiyorum diyor. Bilakis elif bir harftir, lem bir harftir, mim de bir harftir buyuruyor arkadaşlar. Yine kalbinde Kur'an'dan bir miktar bulunmayan kimse de diyor yine harap ev gibidir. Tirmizi'de geçen bir hadis. Yani bizler inşallah hayatımızı Kur'an'la hasbihal edelim, Kur'an'la geçirelim ve inşallah Kur'an'la da son nefesimizi verelim arkadaşlar. Çünkü bu önemli. Evet, tabii ki bu gecelerin en önemli olmazsa olmaz dua etmek değil mi? Namazımızı kıldık, Kur'an'ımızı okuduk inşallah. Güzel samimi şekilde ellerimizi Rabbimize açacağız ve dakikalarca, yani belki saatlerce Rabbimize niyaz edeceğiz. Rabbimize dua edeceğiz. Rabbimize isteklerimizi, arzularımızı inşallah ona tebliğ edeceğiz. Ve eminim ki Rabbim de bizleri e, dualarımıza karşılıksız bırakmayacaktır. Ve en yakın zamanda, belki de en güzel bir zamanda dualarımıza icabet buyuracaktır. Yine diyor ki e, El Furkan'da de ki sizin dua ve niyazlarınız olmazsa Rabbim size ne diye değer versin. E, ayette geçiyor arkadaşlar. Dolayısıyla dua bir Müslümanın Allah'la irtibatını sağlayan en önemli andır. Bizler de inşallah her anımızda, tek bu geceler değil tabi, mümkün her zaman da duamızı esirgememiz gerekiyor. Yine Tirmizi'de geçen bir hadiste ey namaz kılan zat dua et, duana hamdele ve salvele ile başladığı müddetçe duan kabul olur buyuruyor arkadaşlar.
Bizden inşallah duamızda biliyorsunuz salavatlarla başlayıp salavatlarla da bitirmeye gayret gösterelim. Yine diğer önemli bir yapmamız gereken ibadetlerden biri salavat getirmek. Yani Efendimiz'i salavatla anmak, onu e, sürekli olarak zikrimizde e, edinmek. Yani işte mesela değil mi, ne olabilir? İşte Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed, değil mi? Bu şekilde veya işte sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala Muhammed, bu gibi salavatları da çokça okumaya inşallah gayret gösterelim. Ve bu sayede belki de inşallah Rabbim bizim dualarımızı da kabul edecektir. Ve bu gece belki biliyorsun değil mi, Rabbim daha fazla duaları inşallah kabul ediyor. Bunlar da belki bizim için birer e, vesile, birer fırsat olur. Yine Ahzab'da geçiyor. Şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere çokça salat ederler. Ey müminler, siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin diye Rabbimiz buyuruyor. Buradan anlıyoruz ki Efendimiz'e salavat getirmek de Allah'ın bir emridir. Bunda inşallah bizler bu geceler daha fazla yapmaya e, gayret gösterelim. Yine diğer arkadaşlar e, Allah'a çokça zikretmek. Yani inşallah bu gecelerde Allah'a çokça zikretmeye, zikretmeliyiz. İşte yani tesbihler gibi mesela Subhanallah, Elhamdülillah, değil mi? Allahu Ekber. Bu şekilde çokça zikirler e, söylemeliyiz. E, Kur'an-ı Kerim okumalıyız. Orada ayet-i kerimede Rabbimizin sözlerini dinlemeliyiz. Bunlarla inşallah bu geceyi de güzel bir şekilde eda etmiş oluruz. Yine o Regaib'in gündüzünde sadaka önemli arkadaşlar. Yani etrafımızdaki işte eğer durumumuz varsa durum müsait olmayanlara veya çocuklara işte küçük hediyeler alarak, işte çikolata vesaire veya bazı lokma yaparak dağıtarak da e, insanların bu şekilde gönlünü alabiliriz. Bunlar da inşallah bizim için biraz sadaka olacaktır. Biliyorsunuz Rabbim sadakaya e, önem veriyor. Yani sadaka belalar def eder. O yüzden bizler de elimizden geldiği kadar özellikle bu güzel mübarek günlerde bunlara daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar inşallah hep beraber dikkat edeceğiz. Evet değerli dostlar, İnşallah bu Regaip gecesini de olması gerektiği gibi, yani Rabbimizin bize öğrettiği gibi, emrettiği gibi değerlendirmeye çalışalım ve hepimizi bu gecenin sonunda Rabbimizin rızasını kazanan o mutlu, bahtiyar insanlardan olalım diyeyim arkadaşlar. Bizlere destek için eğer videomuzu beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız ve bir de yorum yazarsanız inşallah çok mutlu oluruz. Ve sizden dileğimiz de videolarımızı WhatsApp, Twitter, Instagram, Facebook, Twitter gibi yerlerde paylaşırsanız inşallah başkaları da bu videolardan haberdar olur ve onlar da inşallah bunlardan istifade ederler. Bir sonraki inşallah videomuzda tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olunuz.